Evet arkadaşlar, uzun zaman sonra e, vlog çekeceğim. Yani bunu da becerebilecek miyim bilmiyorum. Günlerden cuma, bu videoyu ben biraz geç atabilirim. Atacağım da büyük ihtimalle öyle olacak. Nasılsınız, ne var ne yok, her şey yolunda mı? Ben biraz değişiklik yaptım arkadaşlar. Normalde motoru binmek için motoru mavi beyaza çevirdik. Belki şuradan az çok belli oluyordur. Motoru mavi beyaz yaptık. Birkaç işlemler yaptık böyle, işte jantları siyah çevirdik falan. Ee, bu konu hakkında biraz insanlara da, beni tanıyan dostlarıma, arkadaşlarıma da bilgi verdim. Motoru mavi beyaz yaptık. Jantları elektrostatik boya yaptık. Daha sonra da fikir değiştirdik. Dedim motoru yani yaptık. Normalde binecektim ben. Çünkü motor almak gerçekten artık hayal oldu. Ee, neyse, beklediğim bir para var arkadaşlar. O gelirse eğer, umarım nazar değmez. <laughs> Ee, beklediğim bir para var. Eğer o gelirse R bir alacağım. Zaten yaklaşık bir, bir buçuk ay önce de bunu söylemiştim. R bire karşı çok yükseldim. iki bin on iki mercek farlı böyle R bir. Of, gri veya böyle siyah olacak yine. Allah'ım. Allah'ım. Ya çok istiyorum onu da ama tabii ki yine de e, G S X R binde bulursam şöyle güzel temiz, o da olur. Ama zaten Suzuki'ye bindik arkadaşlar. Yamaha'ya binip R bir ile takılmak da güzel olur. Bir tane scooter almak istiyorum. Bu ülkenin şartlarında, bu ekonomide, bu zamlarda, şunda bunda çok sıkıntı arkadaşlar. İki ay önce şu motor iki yüz yirmi iki yüz otuz bin liraydı. Ama iki ayda ne değişti? Dolar yükseldi, şu oldu, bu oldu. Motorun fiyatı iki yüz yetmiş beş koydum ben ilana. Yani nereye gidiyoruz bilmiyorum arkadaşlar. Zaten alım gücü yok. Ben onu fark ettim çünkü motoru koydum. Arayan soran çok az insan var. Ee, onlar da bilgi sahibi olmak istiyor. İnşallah herkes istediği motorunu alsın ya. Ben böyle çok üzülüyorum yani de. Dün ne oldu bir de arkadaşlar? Bu cuma mesela bugün. Dün perşembeydi. Ya bir tane böyle engelli bir kardeşim aradı. İlk başta ben benim arkadaşlarım beni işletiyor zannettim. Hatta o videoyu da kesti, e, buraya koyayım ben yine. Siz de izlersiniz.
Aradı. Alo Volkan abi, Volkan abi işte abi senin motoru satıyor mu? Suzuki mi? Abi Suzuki işte altı bin mi falan dedim. Bir arkadaşlar benimle kafa buluyor herhalde ya. Benimle dalga geçiyor. Aslında hiç de sevmem böyle muhabbeti, biliyor musunuz? Yani böyle malım var işte ilana koymuşsun, satacaksın edeceksin, şu bu olacak. Ama arkadaşların seni dalgaya alıyor. Ha, hiç sevmem aslında o muhabbetleri de. Neyse çocuk dün geldi, motora baktı burada işte e, bir şeyler aldım ona, yedi içti falan, motorla fotoğraf çekti gitti. Yani helal olsun çocuğa, ta tutup uzak bir yerden buraya geldi. Bir de engelli bir kardeşim, motorları da seviyor. Allah herkesin gönlüne göre versin ya. Ama böyle yani içimde bir tuhaf oldu. Geldi ar- aradı, Volkan abi, Volkan abi, Volkan abi. Arka lastiğim tutmamasına rağmen gene iyi durdum bence orada hızla. İyi kestim motoru. Önemli olan ön fren arkadaşlar. Ön freniniz iyi olacak.
Şakir abiyle gidiyoruz. Abi X X bin yüz çok güzel makine ya. Gerçekten bir kere artçı olmuştum Şakir abinin arkasında da. Kollarım var ya acayip ağrımıştı, hiç unutmuyorum ya. Ya motor sürmek çok ayrı bir tutku arkadaşlar. Yani arabacı arkadaşlar belki beni biraz tuhaf algılayabilir ama motor sürmek çok bir farklı. Yani belki en güzel araban olabilir ya da e, durumun iyi olmaz, biraz daha şey bir araban olabilir. Ama motor sürmek ayrı. Mesela en küçük motordan büyük motora bile yani o hazzı sana veriyor ya. Bassan da yavaş da gitsen o rüzgarla kardeş olmak, rüzgarla bütünleşmek çok farklı bir tutku. Zaten motor süren insan da motoru neden bırakamamasının sebeplerinden biri de bunlardır. Bir bağımlılık yani bu bir, bir bu, bu bir uyuşturucu ya. İnsanlar bunu bırakamamasının sebebi bu büyük bir uyuşturucu yani insanları bağımlı yapıyor. Mutluluğa bağımlı yapıyor. Şu motorun üzerindeyken hiçbir şey umrunda olmuyor. Hayatınla barışık oluyorsun. Yok borcum var, harcım var, yok şöyle, yok böyle. Bu sıkıntı, bu sıkıntı, her şey gidiyor abi. Yani bunu bir ben söylemiyorum zaten. Bütün motorcular söylüyor. Bütün motora binenler söylüyor. Farklı bir duygu, farklı bir tutku bu.
Evet, Şakir abiden ayrıldık. Artık evimizin yolunu tuttuk, evimize gideceğiz. Niye bastın ki yani? Geçiyoruz biz oradan. Kaza olmuş burada. Hmm. Ama güzel yaptım. Ne var dedim.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your fucking clout. It be raining.